Merhaba sevgili dostlar. Bir Kanal Hayat programında daha birlikteyiz. Konumuz kim bu Kutsal Ruh? Hamdolsun. Gerçekten Baba, Oğul ve Kutsal Ruh adıyla yaşayan tek bir Tanrı'ya iman eden biz Hristiyanlar, Mesihçiler olarak bugünkü konumuz gerçekten Kutsal Ruh ve Kutsal Ruh'la ilgili bazı öğretişler olacak. Elimizden geldiğince bu programımızda kim bu Kutsal Ruh başlığını işlemeye ve devam etmeye çalışacağız. Peki nereden bakacağız? Kutsal Ruh Yeni Ahit'te, özellikle Eski Ahit'te de var ama Yeni Ahit'te o kadar çok bölümde geçiyor ki hani şimdi bazılarınız belki bekliyorsunuz Kutsal Ruh'un armağanlarından mı bahsedecek? Kutsal Ruh'un kim olduğundan mı bahsedecek? Kutsal Ruh kimdir, nedir? Genel bir konuşma yapmaya çalışacağım ama benim en çok üzerinde vurgulamak istediğim şey ilginç olacak biraz belki ama Efesliler 4. bölüm 30. ayetteki bölüm olacak. Bakın bu ayette çok net bir şekilde Pavlus Efeslere vahiy yolunda yazdığı söze bakarak başlayacağız. Ama bundan önce yine bir hatırlatmamızı yapalım. Nedir o hatırlatmamız? Kanal Hayat sayfamıza, YouTube Kanal Hayat sayfamıza abone olmayı, beğeni bırakmayı, beğeniyorsanız tabii ki, yorumlarınızı, sorularınızı, artı eksi eleştirilerinizi bize iletmeyi lütfen ihmal etmeyin. Bu hatırlatmayı yaptıktan sonra ben bugünkü ayetimizi okumak istiyorum. Yaşam Değiştiren Ayetler serimizde bugün dediğim gibi 4.30'u Efesler 4.30'a bakacağız. Şöyle diyor Rabbin sözü mukaddes kutsal İncil'imizde: Tanrı'nın kutsal ruhunu kederlendirmeyin. Kurtuluş günü için, kurtuluş günü için altını çizerek söylüyorum. O ruhla mühürlendiniz. O ruhla mühürlendiniz. Neyle? Kutsal ruhla mühürlendik. Yani bağlandık. Ne amaçla? Kurtuluş günü için. Kurtulabilmek için, işaretlenmek için, ayrılmak için, yeniden doğmak için, Tanrı'nın ruhuyla birleşmek için kutsal ruhu aldık. Peki Pavlus burada ne diyor? Yani eski ve yeni yaşam bölümüyle ilgili kısmın içerisinde bu 30. ayet Efesler 4. bölümde. Tabii ki kutsal armağanları var, tabii ki kutsalla ilgili başka sözler, öğretişler var. Ama bugün diyor ki kutsal ruhu kederlendirmeyin. Tanrı neden? Çünkü o ruhla mühürlendiniz. Kutsal ruh iman eden herkese, kime? Belki diyebilirsiniz ki bize Tanrı'ya inanıyoruz canım. Evet, bu güzel bir şey. Ama Kutsal Kitabın dediği ayrıntı şu. İsa Mesih'i Rabbi ve kurtarıcısı olarak kabul edenlere Yeniden doğmak için vaftiz olmayı seçenlere kutsal ruh verilecek diye öğretir ve söyler. Ve içimizde yaşar. İsa dedi ya, ben ve baba biriz Yuhanna'da. Aynı zamanda ne dedi? Biz de baba ile birlikte gelir, o kişide yaşarız dedi. İşte kutsal ruhun içimizde, yüreğimizde yaşaması, babanın ve oğlun bizde yaşaması anlamına gelmektedir. Ve kutsal kitapta burada Pavlus'un hatırlattığı bir şey var. Eğer, hani Korintlerde de bunu görüyorsunuz, kutsal ruhun tapınağı olduğunuzu bilmiyor musunuz? Tanrı'nın sizde yaşadığını bilmiyor musunuz? Kutsal ruhu kederlendirmeyin diyen bu Pavlus'un sözü bu açıdan çok önemlidir. Çünkü kederlendirmek ne demek kelime anlamı olarak? Üzmek, kırmak, inciltmek, boş saymak, önemsememek anlamına gelir kısacası. O zaman içimize kurtuluş günü için mühürlenmemiz için verilen bu kutsal ruhu iman edenler olarak, Tanrı'nın evi, Tanrı'nın tapınağı olarak dikkatli davranmalı, incitmemeli, üzmemeli, özetle ayette dediği gibi kederlendirmemeliyiz değerli kardeşlerim. Peki sizce neler kutsal ruhu üzebilir? Neler kutsal ruhu kederlendirebilir? Dedim ya yani bölümün başlığında görürsünüz eski ve yeni yaşam. Eski Hakan nasıldı? Ben biliyorum eski Hakan'ı. Günahkar, günah bilinci olmayan, zina ettiğinde bunu önemsemeyen, küfür ettiğinde bunu önemsemeyen, kavga ettiğinde bunu önemsemeyen, belki çalmadık, hırsızlık yapmadık, ahlaksızlık toplumda bilinen anlamında yapmadık, belki suça, hukuken suça karışmadık, kendimizi temiz, ahlaklı, <laughs> doğru yaşayan gördük, o ne demekse. Ama yani günah bilinci yokken, kafamıza göre, kafama göre yaşarken aslında birçok şeyi hatalı ve yanlış yapıyordum. Çünkü Tanrı bilgisi yoktu. Gerçek ahlak ve doğruluk ve adalet bilgim yoktu. Adil ve doğru olduğumu zannetmeme rağmen Kutsal Kitap ışığında yeni yaşama eskiden baktığımda ne kadar uzak, ne kadar karanlık, ne kadar günahkar olduğumu görüyordum. Ve bu yaptığım şeylerin de çok yanlış olduğunu da düşünmüyordum açıkçası. Ama Mesih'le tanıştığımda, daha doğrusu Mesih tarafından çağrılıp seçildiğimde ve İsa'yı tanımaya başladığımda, iman edip kutsal ruhu aldığımda aslında eski yaşantımın ne kadar düşük, zayıf, ne kadar ahlaksız ve günahkar bir yaşantı olduğunu hem hukuken, hem ahlaken, hem maddi hem manevi bozukluklarım olduğunu fark etmeye başladım.
Ve bize gerçekten kutsal ruh, yani kurtuluş günü için yüreğimize konulan bu kutsal ruh mühürlenmesi aslında Tanrı oğlunun benzerliğine dönüştürülmemiz için, bu dünyadayken gün ve gün eğiticimiz olması için, bizi kutsallıkta, paklıkta, konuşmada, düşünmede, yaşayışta neyin yanlış, neyin doğru, neyin adil, neyin adil olmadığını da yüreğimizde bir vicdan bıçağı gibi Tanrı koymaktadır. Vicdan bıçağımız yüreğimizde döndüğünde, etimizi kestiğinde acıtıyorsa, yanlış bir şey yaptığımızda bunu fark edersiniz. Bir sızlar, vicdan deriz. Ama benim tabiatımda imanlar söylüyorum, kutsal ruhun kesen vicdan, doğruluk bıçağı, adalet bıçağı. O cız ettiğinde yüreğinde diyorsun ki bu konuşma yanlış, bu söylem yanlış, bu dedikodu yanlış, bu barışıksızlık, bu bağışlamama, bu öfke, bu nalet, bu ahlaksızlık, bu günah, bu cinsel ahlaksızlık ya da bu hırsızlık ya da bu para çalma, dünyanın peşinden gitme, daha birçok şey buna ekleyebilirsiniz. Benliğin işleri açıktır diyor. Kutsal ruhun işleri açıktır diyor. O yüzden önemli olan şey kutsal ruhu kederlendirmemek. Çünkü kutsal ruh ayette dediğimiz gibi 4.30'da dediğimiz gibi Efesler'de kurtuluş günü için bizim güvencemizdir kardeşim. Bakın çok açık diyor, değil mi? Bir daha söyleyeyim. Ruhla mühürlendiniz. Niye mühürlendik? İsa tekrar geldiğinde, yani yargı günü ölüleri ve dirileri yargılamak için İsa Mesih geldiğinde tüm ölüler yargılanmak üzere dirilecek. İyilik yapmış olanlar yaşamak, kötülük yapmış olanlar yargılanmak üzere dirilecektir dedi. İsa çok açık söyledi bunu. İman eden ve etmeyen olarak ayıracak dedi İsa. Yeniden doğmakla ilgili. Zaten kutsal ruhun kederlendirmememiz gereken niyetlerden bir tanesi de kutsal ruh yeniden doğmamızı sağlamaktadır. Kutsal ruhu aldığımızda Tanrı'nın çocukları olduğumuzu ilan etmiş oluyor. Bu mühürlenmenin bazı anlamları var çünkü. Sadece kurtuluş günü için mühürlenmiyorsun. Tanrı'nın çocuğu olduğun ilan ediliyor. Yeniden doğduğun ilan ediliyor. Çünkü Rab ruhtur. Nasıl bir anne babamız varsa oradan geliyorsak Adem soyu olarak, ruhtan doğarak da Tanrı ruhtur dediği için ruhtan doğarak ruhsal, tanrısal çocuklar da oluyoruz. Kadınlar, kızlar da oluyoruz cinsiyetimize göre. O zaman gerçekten bu ruhla mühürlenme hem kurtuluş için, hem yeni bir kimlik için, hem de bu kadar bize ayrıcalık sağlayan, bu kadar bizi farklı bir mertebeye yükselten ruha karşı sorumluluğumuzu da hatırlatmaktadır değerli kardeşlerim. İşte Kanal Hayat ailesi olarak niye bu programları yapmaya çalışıyoruz? Niye İncil'i okumaya çalışıyoruz? Çünkü ben her zaman söylüyorum, beni yakından tanıyanlar bilir. Kutsal ruh bir adamı değiştirmiyorsa o kişi gerçekten Mesih inanlısı, gerçek anlamda, İncilsel anlamda değişemez, dönüşemez ve uzun vadeli yarışı bitirecek yaşantıyı, iman yaşantısı sunamaz. Bu yüzden kutsal ruha ihtiyacım var kardeşim. Kutsal ruhta değişmeye, yenilenmeye, düşüncelerin kutsal ruhla yenilenmesine ihtiyacım var değerli kardeşim. Çünkü dediğim gibi sadece mühürlenmedik.
Değiştikçe yenileniyoruz. Düşünceler, çünkü savaş burada. İblis burayı ele geçirmeye çalışıyor. Bizi suçlayan, bizi yargılayan, kutsal ruhta yürümememiz için bizi aşağılamaya çalışan şey, ruhsal bir savaştayız değil mi? Kötü olan, yani kötü ruh, kutsal ruhun işlerinin yok olmasını istiyor. İnsanların kutsal ruhla kutsal ruhu kederlendirmemizi istiyor. Hatırlayın, İncil'den bir örnek vereyim elçilerin işlerinden. Hananya ve Safira diye bir karı koca vardı. İmanlar birlik içinde yaşıyorlardı. Her şeylerini satıp imanların ve yeni iman etmiş olan iman ailesi, yeni kurulan kiliseye bağışlıyorlardı. Komünyon olarak birlikte yaşıyorlardı. Hiçbir şey benim demiyorlardı. Ortaklaşa paylaşıyorlardı. Ama daha sonra bu Hananya, Safira kendilerine ait bir tarlayı sattılar. Değil mi? Tarlayı sattılar. Ve tarlayı sattıklarında paranın bir kısmını kendilerine ayırdılar. Zaten kendi tarlalarıydı. Petrus'a dediler ki tarlayı biz bu fiyata atıyorum 100 liraya sattılar. Ama dediler ki 70 liraya sattık. Alın dediler, 70 lirayı size bağışlıyoruz. Tabii ruhunda ve kutsal ruhta bunu yüreğinde hisseden Paulus sorduğunda tarlayı bu fiyata mı sattınız dediğinde evet dediler. Yani yalan söylediler. Ve yalan söyledikleri için kocası orada öldü. Ayaklarının dibine düştü Petrus'un. Tam o ölüyü kaldırırlarken karısı geldi. Ona da aynı soruyu sordu. O da kocasıyla işbirliği yapmışız ki anlaşmışlardı. Evet, 100'e sattılar ama örnek, bunlar örnek rakamlar, öyle bir şey yok İncil'de. 70 liraya sattık diye söyleyince kocası gibi, nasıl oldu da Tanrı'nın ruhunu sınamak için işbirliği yaptınız? Tarla sizin değil miydi? İstediğiniz fiyata satamaz mıydınız? İstediğiniz bağış yapamaz mıydınız? Niçin Tanrı'nın ruhunu sınayıp, ayetle bağlayalım, kederlendirdiniz dedi Petrus. Küt, o da can verdi ve öldü ve imanları büyük bir korku saldı. O zaman demek ki kutsal ruha yalan söylenebiliyor. Kutsal ruha demek ki kederlendirilebiliyor. O yüzden buradaki ayete baktığımızda demek ki kutsal ruh açık ve net bir şekilde bizi mühürleyen, yeniden doğmamızı sağlayan, yeni bir kimlik veren, babayla oğlun içimizde yaşamasına sebep olan kutsal ruh, çünkü Rab ruhtur, kederlenip, üzülüp kızabiliyor, incinebiliyor. Yani bir kişiliği var. Baba, oğul ve kutsal ruh derken babanın, oğlun ve kutsal ruhun birer kişilikleri var. Kimlikleri var. Kutsal ruh sadece bir elektrik gücü değil. Sadece ışık saçan bir varlık değil. Ah, burada da ışıklar var stüdyoda. Parlıyorlar, ısı veriyorlar, sıcak veriyorlar, ışık veriyorlar. Yani bir gücü var, elimi soksam çarpılırım elektriğe. Ama bu onun bir kişiliği, bir karakter olduğunu ortaya koymaz. İstediğim hakarette bulunayım ben bu ışıklara. Kederlenmez, alınmaz, duymaz, put gibidir, taş gibidir. Çünkü kimliği ve kişiliği yoktur. Ama kimliği ve kişiliği olan bir varlık ancak kederlenip, üzülüp, Kızıp ya da incinebilir. O zaman Kutsal Ruh bir kişidir. Kutsal Ruh kimdir diyoruz ya, Tanrı'nın ruhudur. Kimdir bu kutsal kitap diyoruz ya, Tanrı'nın ta kendisidir değerli kardeşlerim. Başında sorduğumuz sorunun yanıtı budur. Kutsal Ruh, kutsal olan, ruh olan Tanrı'nın ta kendisidir. Eski adıyla Yahve'dir, yeni adıyla da Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'tur. Nokta. Amin. İncil bu konuda çok nettir. Bu yüzden Baba, Oğul ve Kutsal Ruh derken dikkat et, adlarıyla demedi İsa, adıyla bir kıldı onları. Birliği, mukaddes, mükemmel üçlü birliği net bir şekilde, bu başka bir vaazın konusu ama açıklıyoruz. Bir olarak özüyle, sözüyle, ruhuyla net bir şekilde ilan ediyoruz. Kutsal Ruh kişidir, Kutsal Ruh kederlenebilir. Ruhla mühürlendiniz, içinize kutsal ruhu kederlendirmeyin. Kutsal Ruh aracılığıyla Tanrı'nın tapınağısınız, onu üzmeyin. Yaşantınıza, söyleminize, eyleminize, imanınıza, davranışlarınıza lütfen dikkat edin. Ruhta yenilenerek, ruhla dolarak düşüncenizin ve eyleminizin değişmesi için dua edin. Ruhta kutsal kitabı İncil okuyun. Böylece gün ve gün Tanrı oğlunun benzeyişine değişecek, dönüştürüleceksiniz. Bu çok açık ve nettir. Bu yüzden kutsal ruhla mühürlendik. Yalvarırım kutsal ruhu kederlendirmeyin. Değerli kardeşlerim, bugün kısaca bu ayetlerden Efesler 4:30'a baktık. İçimizdeki kutsal ruhu kederlendirmeyelim konusuna kısaca baktık. Açık ve nettir ki kutsal ruh kimdir diye başladık. Kutsal ruh Tanrı'nın ruhudur. Tanrı'nın ta kendisidir. Bizimledir. Bizi asla terk etmeyecektir. Bizi asla bırakmayacaktır. Biz kutsal ruhun tapınaklarıyız. Kutsal ruhun yani Tanrı'nın eviyiz. Bedenlerinize, davranışlarınıza, söylemlerinize ve eylemlerinize bu anlamda dikkat edin. Çünkü o içimizde yaşamaktadır. Amin. Rabbin eli, Rabbin lütfu, Rabbin sevgisi ve kutsal ruhun paydaşlığı, içinizde yaşayan kutsal ruhun doluluğu ve ruhu sizlerle olsun. Esen kalın. Bir sonraki programda görüşünceye dek Rabbimiz İsa Mesih'te ve onun mübarek kutsal ruhunda kalın. Amin.